Şimdi siz çok soruyorsunuz bu Yasin-i Şerif yani hakikaten her derde deva. Bak şimdi anlatacağım şekilde okursanız diyor. Bunda kim diyor? Seyit Alevi Maliki Hazretleri var. İnternete yazabilirsiniz. Mahmud Efendi Hazretlerimizin dostu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in torunu. Suudi Arabistan'da yaşamış, doğmuş. Bir zat-ı kiram. Seyyid Muhammed bin Alevi el-Maliki el-Haseni rahmetullahi aleyh. Cübbeli hocamızda da çok fotoğrafları var. Çavuşbaşı'ndaki zaman külliyeye de, Cübbeli hocam o eski külliyeye de gelip konuşmalar yapmıştı. Bakabilirsiniz. Onun kitabı var. Ebvabul Feraç. Darü Kitabül İlmiye. Ama üstünde DK'yi baskısı da var. Fasih Hoca'nın kulakları çınlasın. DK'yi yazıyorsa sıkıntı yok Allah'ın izniyle. DK'yi yazmayan Darü Kitabül İlmiye'de sıkıntılar var baskılarda. 100 ve 101. sayfada diyor ki bu tertip üzere Yasin-i Şerif'i okuyanın muradı, maksudu, derdi neyse biiznillah çözülür. Nasıl okuyacaksın? Çok tecrübe edilmiştir salihler tarafından. Bak hadis demiyorum. Ondan sonra seni uydurukçu kaydırıkçı demeyin. Tecrübe edilmiş. Bu ne demek? Nasıl bir doktor bazı şeyleri dener, profesör tecrübe eder. Sonra ben bununla bunu cem ettim, bileşim oluşturdum. Bundan da güzel bir ilaç çıktı. Hakikaten de deney de yaptım bazı hayvanlar üzerinde. Tutuyor. Aşı böyle çıkmıyor mu yani? Nasıl ki doktorlar bize böyle ilaçlar veriyorsa manevi doktorlar da Allah dostları, Rabbani alimler de tecrübe ediyor. Bizlere böyle ilaç veriyor. O ilaçlardandır. Yasin-i Şerif'e Eûzü Besmele başladın. Yasin. Bu kelime var ya, bu ayeti kerime. 7 kere Yasin'i okuyacaksın. Yasin ayetin ilk ayeti 7 kere. Ve şemsu tecri li müstekarrin leha zâlike takdirul azizil alim. Ayetine geldiğin zaman da Yasin-i Şerif'in 38. ayeti kerimesinde 14 kere tekrar edeceksin. Sonra selamun kavlen min Rabbir Rahim 58. ayeti kerimeye geldiği zaman bu ayeti kerimeyi de 16 kere tekrar edeceksin. Eveleysellezî halakas semâvâti vel arda biqadirin alâ en yehluka mislehum bela. Buraya kadar. Burayı da 4 kere tekrar edeceksin. Bu mecmu 41 tekrara geliyor. Bu şekilde Yasin-i Şerif'i 7 kere okursan Allah'ın izniyle maksudun, derdin, muradın neyse biiznillah çözülür diyor. Ben bunu size emanet olarak şimdi bıraktım. Bir de bunun yanında bu ayeti kerimeleri okurken şunları da hatırlatmak isterim size. Bazı ayetlerden sonra dualar yapmak lazım. Demin dediğim tertibe şunu da ekleyin bence. Ve cealeni minel mükramin ayeti kerimesi var ya, Yasin Şerif de 27. ayette. Burayı okuduktan sonra Allahümme ekrimni bi kazai havaici kulliha ya erhamer rahimin. Bu duayı okuyun. Yani ya Rabbi ihtiyaçlarımı görme açısından bana ikramlarda bulun. Sen merhametli en merhametlisin. Ve cealeni minel mükraminden sonra bunu okuyun diyor. Ve şemsu tecri li müstakarrin leha zâlike takdirul azizil alim. Yasin-i Şerif 38. ayeti kerimeyi de demin söylemiştim zaten kaç kere okumanız gerektiğini. Eveleysellezî halakas semâvâti vel arda biqadirin alâ yehluka mislehum bela. Bunu kaç kere okuyacaktınız? 4 kere. Peşine de şu duayı yapın diyor. Bela kadirun ala en yef'ale li keza. Yani evet ya Rabbi sen her şeye kadirsin. Her şeyi yapmaya kadirsin. Keza dedi yani orada ihtiyacını söyle. Şu işimi yapmaya da kadirsin. Yani. Şu işimi de gör ya Rabbi diye dua et ve ihtiyacını zikret diyor. Yasin bittikten sonra da şu duayı oku diyor. Tam bütün rivayetleri söylüyorum ki tam tutsun ilaç yani. Subhanel müferricu an kulli mahzun. Subhanel müneffisu an kulli medyun. Subhane men Beynel kafi ve nun. Allahümme ferric anni hemmi ve gammi acilen ve acilen fi yusrin ve afiyetin ve selametin. Amin. 12'den bir bomba. Ne niyetin varsa, ne isteğin varsa, demin dediğim tekrarları yaparken, bu dediğim ayetlerde de okuduktan sonra, bu duaları yaptıktan sonra, Yasin bittikten sonra da 7 kere Yasin bittikten sonra bu duayı da okudun mu biiznillah bu iş çözülür. Bunu da size emanet olarak bırakıyoruz. Allah-u Teala derdimizi, sıkıntılarımızı yine Mevla'nın açacağını bilerek ona dua edenlerden eyleyip derdimize derman olsun Mevla. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.